Dostlarım hepinize selamlar. Yalova'ya geldim. Biraz çiçeklere bakmak istedim. İşim vardı esasında. İşimi hallederken de Yalova'dan geçiyorum. Çiçeklere, bitkilere bakmadan olmaz. Bir alışveriş yapmadan, bir video çekmeden olmaz dedim. Hemen bir video çekiyorum bu nedenle sizler için. Şimdi yavaş yavaş bazı rotalar belirledim yolumun üzerinde. Birkaç çiçekçiyi Google'dan araştırdım. Yalova'nın içine doğru geldik. Yalova ne diyor? Çiftlikköy Bursa yolu diyor. Şöyle. Evet. Birkaç tane var. Yorumları falan okudum Google'da. Ziyaret edeceğiz. İlk önümde Güney Süs Bitkileri var. Toptancı bir firmaymış. Bir ona bakacağız. Hangi bitkiler falan var. Sadece şunu duydum. Çok ucuza bitkiler var diyorlar yorumlarda. Yani İstanbul'daki fiyatların çok çok altında fiyatlar varmış. Bakalım göreceğiz. Her çiçekçiden belli bir video size ulaştırmaya, fiyat ulaştırmaya çalışacağım. Ve sonrasında genel bir yorumda bulunacağım sizlere. Yolumuza devam edelim şimdilik. Evet sevgili dostlar, Güney Süs Bitkileri firmasına geldik. Yalova'dayım. Bir girelim bakalım içeri.
Sevgili dostlar, güney süs bitkilerinden ayrılıyorum. Bir tane dua çiçeği, bir tane kaladyum aldım.
Arkasında rengi de var. Toplam ödediğim fiyatı size söyleyeyim. 65 lira, 35 lira, 30 lira. Bu İstanbul'da bunları 100, 120 liraya satıyorlar. Bunu da 100 liraya satıyorlar. İkisini İstanbul'dan alıyor olsam 220 lira civarında bir para öderdim. Şimdi güneyden ayrılıyorum şimdilik. Tulipa peyzajdayız. Bakalım burada neler var. Fırça çalıları var. Bir girelim bakalım. Tilsim diye 50 liraymış. Bunlar ne kadar? 80. Madagaskar Yasemini. Barış çiçeği 50. Yaprak güzeli 15. Bunu alabilirim. Signovium.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şundan da alabilirim istiyorsanız. Bundan. Bu 75 liraymış. Sansevieria 27 lira. Şuraya bir bakalım. Bonsai'ler. Sansevieria'lar. Sukulentler 5 lira. Burada da yine sukulentler var. 7,5 özel çeşit. Şu iki Euphorbia'ya bakacağım. Bu ne kadarmış? 75 lira. 125 Zamia. Deve tabanı 125. Difenbahyalar 45. Çok pahalı fiyatlar. Kauçuklar var. 65 Sansevieria'lar, Signoviumlar var. Evet.
Bunlar dikensizmiş. Trigonalar fena değil fiyatlar. 30 lira, 40 lira. Bu da dikenler tacının büyükleri. Bunda fiyat yok. Dostlarım artık dönüş yoluna geçtik. Osman Gazi Köprüsü'nden geçiyoruz şu anda. Bursa'ya giderken yolun bir tarafından alışveriş yaptık, baktık. Dönüşte de öbür tarafına biraz baktık. Bir güney şeye girdik. Güney süs bitkilerine girdik. Dibinde diğer başka bir tane daha var. Tulipa mı? Tulip diye bir yer vardı. Oraya girdik. Onun dışında ufak tefek yine şeyler vardı. Çiçekçiler, seralar falan var ama genelde baktığınız zaman fiyatlar yüksek. Bazıları uygun fiyatlar esasında. Onun haricinde en son dönüşte bağ olsa mal veren bir firma var. Akdoğa diye. Oraya girdim ama orada video çekimi yasakmış. O yüzden çekim konusunda bir başarı sağlayamadım maalesef ki. Normal yol kenarındaki sera ve çiçekçilere girdim. Onlarda da şöyle manzarayı da göstermek istiyorum size. Onlarda da İstanbul'daki sera ve çiçekçilerde fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı aynı. O nedenle onlardan da çok bir çekim yapmadım. Çünkü çoğu çiçekte zaten kalmamış. Esasında buraya Nisan'da falan gelmek lazım. Mayıs, Haziran o civarlarda gelmek lazım. Evet, kısa bir benim için de bir gezinti olmuş oldu. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.